Herkese merhaba, Lena ben. Birkaç arkadaşımın isteği üzerine sizlere bir iki hile çeşidini anlatacağım. Umuyorum faydası olacak. Ee, ilk olarak e, siloların ve kuyuların hilesini anlatacağım. Bunlar bahçemizde dizili olarak e, duruş şekilleri böyle. Şimdi oyunuma Mozilla'dan giriş yaptım. Cheat Engine programımı açtım. Doğru tarayıcımı seçtim. Şimdi e, buradaki dört bytes konumunu string yaptım. Bu bu şekilde dururken ilk evvela oyunuma girdim. Markete tıkladım. Burada arama butonuna bodur ağaç yazdım. Ee, kaç tane silo almak istiyorsak o kadar bodur ağacı. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bahçenizde silolar ve kuyular çok fazla olursa oyununuzu kastırır. Ee, çok daha fazla olursa da ban gelir. O sebeple abartmanın bir anlamı yok. Bana göre on beş tane yeterlidir. Yani aslında on bile yeterli. Şimdi ilk evvela bodur ağaçlarımı çiftliğime koyuyorum. Ben sizlerin görmesi için bu kadar yeterli diye düşündüm. Bodur ağaçlarımı çiftliğime koydum. Cheat Engine programıma geri dönüş yaptım. Şimdi e, bu kodları özelden isteyen arkadaşlarıma zaten veririm. String konumunda ilk kodumu aratıyorum. Bütün hileleri yaparken ilk kodunuzu arattınız. New Scan diyerek kodunuzu arattınız. Ama Next Scan bölümüne basarsanız, birkaç kez hatta buraya tıklarsanız bazen çıkan kodlarımız hatalı olur. Bunun amacı bu hatalı kodları onarmaktır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Birçok arkadaşımız da çünkü aynı hataya düşüyorlar. Ve şimdi bakın halen kodlar hatalı. Yineledim. Onardı, düzeldi. Şimdi aşağıya alma şeklini biliyorsunuz, daha önce de belirtmiştim ama bir kez daha tekrar edeyim. Sol elim shift tuşuna basılı dururken ilk baştaki koda tıkladım. Mouse'umla bunu en aşağıya aldım. Bir de en sondaki koda tıkladım. Hepsini topladı. Küçük oka da tıkladım. Kodlarım hepsi aşağıya geldi.
Aşağıdaki kodlardan herhangi birisine tıkladım. Yine sol elimle C T R L tuşunu ve A harfini. Bu şekilde yaptım. Kodlar toplandı. İçlerinden bir tanesi en koyu renk mavi oldu. Buna çift tıkladım. Önüme gelen kutucuktaki kodu sildim. Yerine değiştireceğimiz diğer ikinci kodu yazdım. Ok dedim. Kodlar değişti. Şimdi çiftliğime geri döndüm. Önce aldığım bu bodur ağaçlarımı envantere atıyorum. Envantere düşerken yazısını okuyun lütfen. Bir silo yazıyor. Bu hilemizin olduğuna işarettir. Bunları hepsini envantere attım. Bitti. Bir saniye kadar oyalandım. Tekrar envanterime tıkladım. Şimdi giden bodur ağaçlarımı alıp çiftliğime yerleştireceğim. Ve bunların dizili halde olması için hiç karede boşluk bırakmaksızın şu şekilde çok sık, hiç aralıksız diziyorum bunları. Görmeniz için bu kadar yeterli. Bitti dedim. Şimdi oyunumdan çıkış yapacağım. Ama ilk önce Engine programımı kapatıyorum. Çarpıya bastım. No şıkkını seçtim. Ve oyundan ana sayfaya dönüş yaptım. Şimdi akabinde hemen aynı şekilde aynı sistemle dizili olarak bitişik kuyuların alımını da anlatacağım size. Tekrar Engine programımı çalıştırdım. Sağ olarak tıkladım. Yönetici olarak çalıştırdım. Buradan tekrar oyunuma giriş yaptım. Doğru tarayıcımı seçtim. Open dedim. Yine burayı string konumuna getirdim, bıraktım. Oyunumun açılmasını bekliyorum. Aynen silolarda yaptığımız işlem gibi ilk önce bodur ağaçları alıp çiftliğimize koyacağız. Daha sonra Engine'de işlemleri devam ettireceğiz.
Oyun açılması biraz geç oldu. Hepinizden özür diliyorum bu zaman kaybı için. Evet, az önce aldığımız dizili olarak bahçemize koyduğumuz siloları gördünüz. Burada bunlar gerçekleşti. Şimdi tekrar marketime tıkladım. Yine arama bölümüne bodur ağaç yazdım. Buradan ne kadar kuyu yapmak istiyorsak o kadar bodur ağacı alıp çiftliğime koyacağım. Ben sizlerin görmesi için sadece birkaç tanesini yapacağım. Evet, bitti dedim. Şimdi az önce siloda olduğu gibi programıma döndüm. Yine ilk kodumu burada aratacağım. Yine kodlarımızı onarıyoruz. Bunları az evvel de yaptığımız gibi topladım, aşağıya aldım. İkinci kod ile değiştireceğim. Yine ok dedim. Çiftliğime geri geldim. Buradaki bodur ağaçlarımı envantere atıyorum. Bunlarda da gördüğünüz gibi envantere giderken bir kuyu olarak yazdı. Yani hilemiz güzel devam ediyor demektir. Bitti dedim. Bir saniye kadar oyalandım. Tekrar envanterime tıkladım.
Buradan envantere attığımız bodur ağaçlarımızı geri alıp çiftliğimize yerleştireceğiz. Yine bunlarda da hiç karede boşluk bırakmaksızın hemen bitişik olarak birbirine diziyorum. Bu şekilde. Yeterlidir bu. Yine oyunumdan çıkış yapacağım ama önce Engine programını kapatıyorum. Burada sadece oyunu tazele diyeceğim ben. Geri gelip sizlere göstermek için. Oyunum açılsın iyice. Bakalım kuyularımızda ne halde. Evet, gördüğünüz gibi dizili şekilde silolarımız ve kuyularımız oldu. Hilemiz gerçekleşti. Umuyorum bu anlatımım sizler için faydalı olacaktır. Kodları isteyen arkadaşlarım özelden ulaşsınlar lütfen. Yardımcı olacağım. Herkese keyifli oyunlar olsun.